Şunu da söyleyeyim, ben mesela stoper transferine falan da geçelim. Bence burada Fenerbahçe sistem de değiştirebilir. Yani Okan Hoca'nın Osimhen Icardi ikilisini yakaladığında yaptığını Mourinho da yapabilir.
Evet.
Talisca En-Nesyri gibi. Yani orada baktığında sol beki yok şu anda. Kostic bir sol kanat bek aslında yani. Üçlünün beşli orta sahanın kanat beki. Oğuz Aydın var. Hani Zenit maçını hatırlayın. Oğuz Aydın'ı kanat bek olarak kullanmıştı. Osayi Samuel var. Oralarda kullanabilecek.
Evet.
Bir üçlü yani 3-5-2 hani Talisca'nın daha böyle rahat, sen kafana göre takıl kardeşim, biz sana topu getireceğiz sistemi de ortaya çıkabilir. Öyle tempolu bir orta sahayla diye düşünüyorum ama yani tabii Mourinho'nun kafasından neler geçiyor bilmiyorum. Ve yani daha önce de anlattım. Yani Mourinho'nun ifadeleri Talisca ile alakalı çok böyle gelsin, mutlaka gelmeli, benim en ihtiyacım olan oyuncu falan şeklinde değil. Talisca çok iyi oyuncu ama Tadic de çok iyi oyuncu ama İrfan Can da çok iyi oyuncu diyor. Yani bir de teknik direktör gözüyle baktığımızda da insanların kafasında biraz teknik direktör dediğin adam da Jose Mourinho yani.
Hayır, bir de şöyle de bir durum var. Şimdi Talisca'nın geldiği ve Talisca'nın sadece işte 60'tan 70'ten sonra girdiği senaryolara sen şaşırır mısın Mourinho olunca takımın başında?
Ben öyle bir senaryo olacağını <laughs> tahmin etmiyorum.
Hayır, böyle bir şey olsa şaşırır mısın diyorum sadece.
Büyük büyük ihale alır üzerine.
Yeni bir kaos ama hiç yapmadı demezsin yani.
Evet.
Mourinho bu yapar abi.
Tabii ki yapabilir. Tabii ki yapabilir.
Yani ben hiç şaşırmam.
Eto'yu sağ bek oynatmış adam yani. Sağ bek demeyeyim, abartmayayım da.
Yani zaten niye Tadic'in neyini beğenmiyorsunuz diye de karşı çıkar bu arada. Daha yeni İtalya basına verdiği röportajda yine benzer ifadeler kullandı. Hani futbolu çok fazla bilen insanlarla ilgili.
Yüzeysel bakıyor insanlar.
Aynen öyle. O yüzden şaşırmam ben. Fenerbahçe'nin geniş kadrosu da burada. Yani geçen sezon harikalar yaratmış birçok oyuncu hala kadronun içerisinde ama Mourinho ile birlikte oyunu gerileyen birçok oyuncu var. O yüzden mesele sadece Talisca'nın kalitesine kalmıyor. O yüzden Fenerbahçe Talisca ismi gelince aşırı heyecanlanmıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin çözmesi gereken başka sorunlar da var. Önce bunları bir halledelim diyorlar.
Temel problemler var.
O yüzden ben o taraftarlara da katılıyorum. Stoper transferine de geçelim. İki stoper transferi yapılacak yönünde de haberler var. Bir de Skriniar ismi de yine tıpkı Galatasaray'da olduğu gibi Fenerbahçe'nin de gündeminde var.
Bence artık yani öncelik, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hangisi daha yüksek ihtimal ya da hangisi daha çok isteniyor diye soracak olursan bir stoper, bir sol bek.
Hı hı.
Yani en doğrusu bu. Ama şu anda sol bek konusunda çok bulamadılar. Archie Brown vardı biliyorsun bir yaz döneminde.
Hı hı.
O oyuncu da uçtu yani. Keşke yazın alınsaymış dedirtiyor performans olarak. Onun dışında o yüzden iki stoper konuşuluyor ve ben o yüzden de üçlü ihtimalinin güçleneceğini düşünüyorum.
Şimdi bir sol stoper alırsın mesela, örnek veriyorum. Hermoso'yu kiraladın diyelim. İşte Çağlar, Djiku, Hermoso gibi yapabilir. Çünkü Atletico Madrid'den üçlü oynamışlığı var Hermoso'nun. Çağlar zaten Leicester döneminde bu görevi yaptı. Djiku Strasbourg'da üçlü oynuyordu. Sakatlanan Becao bile geldiği takımda Udinese'de üçlü oynuyordu. Yani Fenerbahçe'nin stoperlerinde bu tecrübe var. Samet hadi takımda kalırsa diyelim. Bence büyük ihtimal ayrılacak ama takımda kalırsa onun da var. Jesus döneminden üçlü savunma tecrübesi. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani Talisca'yı daha özgür kılmak adına stoperde bir üçlü. Stoper konusunda dediğim gibi yani Aymeric Laporte ismi yine Talisca modeli gibi bir modelle yapılabilir mi diye bakılıyor ama bence imkansız.
Evet.
Yani bir de Talisca'nın iki katı maaşı. Benim bildiğim kadarıyla. 12 milyon euro, 25 milyon euro. Yani arada öyle bir fark da var. Küçük bir fark da var. <laughs> Bunun dışında Hermoso Roma'da forma giyemiyor. Kiralanma ihtimali var. Skriniar'ı sordun.
Evet.
Skriniar bence şu anda Fenerbahçe için bir aday değil. Çünkü benim bildiğim Türkiye'den Galatasaray görüşüyor. Görüşmeleri de yani Türkiye olursa, Türkiye kısmı olursa Galatasaray'la olumlu gidiyor. Şimdi bu noktada oyuncunun bir anda bir rota değiştirip rotasını Kadıköy'e çevireceğini sanmıyorum. Ha, iyi oyuncu <clears throat> ama yani bence Fenerbahçe için çok bir aday değil. Daha önce ismi çok geçti. Bosagli PSV'den. Onun da sözleşmesi <clears throat> bitiyor. Ona da teklifler varmış. O da mesela sezon sonunu bekleyeyim falan diyormuş. Böyle baktığında yani belki iki stoper de olmayabilir ha. Bir anda bir tane stoperle kapatabilir Fenerbahçe. Bir stoper artı Talisca gibi kapatabilir Fenerbahçe transferi. Yani çünkü Ocak ayında bulmak kolay değil.
Evet.
O yüzden çok kötü bir zamanda yakalandı. Yani bir de tabii talihsizliği de söylemek lazım. Yani şu anda Fenerbahçe'nin kadrosundaki belki hani sezon sonunda bu sezon oynasaydı 20 milyon euro üzeri fiyatlarla İngiltere'ye gidecek olan bir oyuncusu sezonu kapattı. Rodrigo Becao gibi geçen 10 milyon euro yatırım yapılan, 10 mu 8 mi o civarlarda 8-10 milyon euro yatırım yapılan bir oyuncusu sezonu kapattı. İşin talihsizlik boyutu da var.
Evet.
Yani o boyutu da söylememiz lazım. Yani bir sol bek bir stoper öncelik bence en çok istenen senaryo. Olursa iki stoper, <clears throat> olamazsa artık en azından bir tane sol stoper gibi bir durum var. Ama yani isim olarak çok net söyleyeyim. Hani ön plana çıkmış, aşama kaydedilmiş bir oyuncu ben en azından bilmiyorum.
Hı hı.
Araştırmalar sürüyor. Tabii daha bu arada yani transfer dönemi açılmasına 10 günden fazla bir süre var.
Evet, çok var.
Kapanmasına 40 gün gibi bir süre var.
O süreçte neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Ama yani savunmaya takviye kesin lazım. Yani keşke bir stoper, bir sol bek alınabilse, yani bulunabilse de alınabilse. Bu arada şimdi Hatay maçı için iyi bir başlangıç dedik de sonrası için Ziraat Türkiye Kupası kararı da yani büyük ihtimal katılacak diyorlar Fenerbahçe. Hangi kadroyla katılacak bilmiyorum ama maça çıkacak diyorlar. Şimdi arkadan Konya deplasmanı, hadi Adana Demirspor diyelim yenersin. Ama Lyon'lar, Göztepe'ler, Midtjylland'lar, yani baktığında öyle kolay bir durum da yok Ocak ayı itibariyle.
Deplasman, evet.
Zor ya yani açık konuşayım yani Mourinho'nun yerinde olmak istemezdim şu anda.
7 maça çıkacak Ocak ayı içinde yani.
İkisi Avrupa.
İkisi Avrupa.
Yani kolay değil.
Yani 1, 2, 3 kere de şehir dışına çıkacak.
Evet, kolay değil.
Ülke dışına çıkacak hatta bir tanesinde.
Tabii Danimarka'ya gideceksin. Ocak, 30 Ocak'ta. Of.
Zorlu. Bayağı zorlu bir fikstür.
Sıcacık olur. Hava çok güzel olur böyle. Meltem eser hafif bir.
Sıcak çikolata. Tabii tabii. Su molalarının bol bol verildiği bir fikstür gerçekten.
<laughs> Tabii. Hafif böyle püfür püfür bir hava olur yani orada.
<laughs> Gerçekten çok zor ya. Diyecek pek fazla bir şey yok. Artık süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu Fenerbahçe'nin transfer önceliği, konuşulan isimler ve fikstürü gördün Sercan. Neler diyeceksin?
<clears throat> Yani fikstür aslında Fenerbahçe şampiyonluk yolunda ilerlediği bu süreçte oyununu biraz daha yukarıya çıkarsa oyun gücünü kadrosuyla birlikte buraları atlatabilecek bir takım ama Volkan abinin anlattıklarından sonra tabii özellikle savunmanın ortası için bir oyuncu ihtiyacı var. Belki bir, belki iki oyuncu. Hem Samet'in işte ruhsal durumu, ayrılma ihtimali çok yüksek ya da işte Oosterwolde'nin sakatlık problemi derken en az oraya bir tane bir stoper
Ayrılma ihtimali. Ayrılma ihtimali de çok güçlü. Becao sezonu kapattı.
kapattı. En az bir tane stoper gerekiyor. Sol bek noktası için belki bütçe ayrılmayabilir. Orada Kostic'i ihtimali var. Belki bir sol bek oyuncusu olmasa da en azından orayı kapatabilecek kaliteye, tecrübeye sahip bir oyuncu. Bildiğimden değil ama hani çok sayıyı 4'e 5'e yükseltmeden bir stoper.
2 ya da 3 gibi gözüküyor şu anda.
Stoper mi?
Talisca ile birlikte.
Evet, toplam mı?
Aha.
Toplam Talisca ve hücum hattında oynayan bir oyuncuyla birlikte 3-4 transferle sezona iyi bir başlangıç yapabilir ikinci yarıya.
Bu arada şöyle lafını kestim. Bu arada şöyle bir şey de var. Avrupa kadrosu yeniden verilecek eğer devam edersen.
Evet.
Oğuz Aydın o listede yok. Kostić o listede yok. Gelirse 3 tane yeni transfer, onlar da o listede olmayacak. Yine bir Avrupa kadrosu sıkıntısı yaşayacak Fenerbahçe.